Kara Ali buralara yerleşeli memleketin tadı tuzu kalmadı Müslüm ağa. Birbirimizi arkalamazsak Kara Ali sonunda bütün topraklarımızı elimizden alır. Tam da lafın üstüne geldi Cano kız. Ancak hısım olursak güç yetiririz eşkıyaya Müslüm ağa. Cano kızı oğlum Dursun'a istiyorum.
Ama benim kızım daha küçük.
Sen buna mı küçük diyorsun? Cano kızın güzelliği yedi köye destan olmuş söyleniyor. Köy yerinde böyle bir kızı evde saklamak caiz değil. Edersen 2000 altın da başlık veririm.
Hele panayır gününe kadar bir düşünelim.
Hem de iyi düşün Müslüm ağa. Kara Ali sadece topraklara değil, Cano kıza da göz koymuş.
Mehmet'i çocukluğunda çok ezdin ama neyse ki mayası sağlammış. Yaman güreşiyor Allah için. Türkü yapıp çağırdıkları kadar var Müslüm ağa. Bunca yıl gezdim, Canokuz gibisini görmedim. Allah sahibine bağışlasın.
Eksik olma Kara Ali. Evelallah sahip olmasını biliriz.
Önce kendi ağanın elini öpmen yaraşırdı evlat. Ama neyse, bizim de oğlumuz sayılırsın. Al, yaman güreştin. Böyle bir silah hak ettin.
Sağ ol ağam.
Başpınar Köyü ağası Derviş Ağa'nın oğlu Dursun, üç köyünde delikanlılarına at yarışında meydan okuyor. Atına güvenen delikanlılar er meydanına!
Yaman at yetiştirmiş senin oğlan Derviş ağa. Sanmam ki karşısına başka bir at çıkabilsin.
Ortaya 5000 lira koyuyorum. Ne o Kara Ali, yarışacak atın yok mu senin?
Atımız var hamdolsun. Ama ne çare ki, üzerine binip koşturacak gençliğimiz kalmadı.
Ağam, izin ver senin ata ben bineyim.
Altında Dora Aygır olursa geçer misin Derviş Ağa'nın oğlunu?
Derviş ağanın 5000 lirasına karşılık ben de bu silahı koyuyorum.
Ben de ortaya Dora Aygır'ın kendisini koyuyorum. Kazanan parayı da, silahı da, Dora Aygır'ı da alacak. Kabul mü Derviş Ağa?
Kabul Kara Ali.
Tez çekin bakalım Dora Aygır'ı Mehmet'in altına.
Hazır mısınız?
Hayda! Haydi aslanım, hey! Hayda! Aslan oğlum benim! Canım senin elinde! Kazanamazsak Kara Ali beni yanına almaz! Derviş de bu köyde yaşatmaz beni!
Yaşa evlat. Yüzümü hak ettin benim. Al. Para da, at da, silah da senin.
Sayende adama vardı adımız ağam. Kabul et artık kulun olayım.
Sen benim kulum değil, oğlum olacaksın.
Sağ ol ağam. Elbet bir gün olur, bana ettiğin bunca iyiliği öderim. Şimdi izin ver de anama müjde vereyim.
Var güle güle.
Sağ ol ağam.
Şuna bakın hele, doğan gibi süzülüyor. Maşallah deyin kızlar, nazar değmesin çocuğa.